Herkese merhaba. Ben Meryem Balcı. Sizlere bu konuşmayı yapmamın nedeni sizlerin bu sene yaşıyor olduğunuz sınav sürecini geçen sene tecrübe etmiş olmam. Bu süreçte yapamam dediğim, yorulduğum, üstesinden gelemeyeceğimi düşündüğüm anlar olmadı mı? Elbette oldu. Ama asla pes etmedim. Kendimden ve hayallerimden vazgeçmedim. Sizler de vazgeçmeyin. Hedefinize doğru emin adımlarla ilerleyin. Ve ağaca ulaşmak için yıldızları hedefleyin. Ben her zaman bu sözü düşünerek hedeflerimi belirledim. Çünkü biz isteyince yapamayacağımız hiçbir şey yok. Evet, sizler şu an gerçekten zor bir zamanda sınava giriyorsunuz. Fakat şunu unutmayın ki asıl başarı zor zamanda kolay yolu seçmek değil, zoru başarabilmektir. Asla pes etmeyin. Kendinize ve hayallerinize inanın. Kendinizi strese sokup heyecan yapmayın. Çünkü bir bakmışsınız sınav bitmiş olacak. Hepinizin sınavda başarılı olmasını diliyorum.